Festivali valla çok güzel buldum. Çeşitli çeşitli alanlar var. İşte dekorasyon olarak da çok beğendik. Standları da beğendik. Ürün bakımından da hani anlamlı, e, temayla uygun olduğunu düşünüyorum. Akşam olunca da ışıklarla ayrı bir güzel olmuş. on dört Şubat'la ilgili valla herkesin kutlu olsun. Umarım herkes e, birbirini sever, sevilir. Dünyayı kurtaracağını düşünüyorum insanların birbirini sevmesinin.
Ben bayağı beğendim bu arada. Çok gelmek istiyordum. Aslında gelme sebebimiz sevgilimin doğum günü bugün. Ve tam böyle denk getirmeye <laughs> çalıştım. Ee, standlar çok güzel. Bayağı olması gerektiği gibi bence. İnsanların bugünlerde birbirine göstermesi gereken tek bir şey var. Sevgi. Çünkü sevginin yani dediği gibi dünyayı kurtaracağını düşünüyorum. Ee, herkesin kutlu olsun.